Merhaba arkadaşlar, sıradaki videomuza hoş geldiniz. Kendimizi tanıtma amacıyla soru cevap videolarına devam ediyoruz. Bugün 5 soruyla yine karşınızdayız. Birinci soruyla başlıyoruz.
Amazon'da işe başlamak için ne kadar bütçe lazım?
Amazon'da işe başlamak için ne kadar bütçe lazım? Bunun bir tane cevabı yok yine. Çünkü gene hedefe bağlı. Şimdi Amazon'da ne kadar para lazım? Normal ticarette ne kadar para lazım? Bunların hepsi aynı şey. Şimdi ne kadar çok kazanmak istiyorsanız o kadar çok para koymanız lazım. Yok ben bu işi öğreneyim, biraz ön çalışma yapayım, ön ısınma yapayım dediğiniz zaman diğer büyük yatırımlara nazaran biraz daha az para koymanız gerekecektir. Çünkü Amazon'da da ticarette de parayı kazandıran üründür. Dolayısıyla parayı birim başı kardan kazandığınız için ne kadar çok mal alırsanız kısa sürede o kadar çok para kazanırsınız. Ne kadar az mal alırsanız o kadar az para kazanırsınız. Burada buna bakmak lazım. Ürünün işte aldığınız yerden fiyatı, ondan sonra bunun satış fiyatı, karı derken bu hesabı iyi yapmak lazım. Amazon'a giriş yapmak için herhangi bir ürün için Amazon'da işte 300-500 bin dolarla iş tabii ki olmaz. Yani 1000 dolarla 2000 dolarla bugün hiçbir yerde iş olmaz. Paranız olmadığı zaman isterseniz Amazon'un sahibi sizin yanınıza gelsin, danışmanlık yapsın, yine para kazanamazsınız. Çünkü paranız olmayınca, yani diyelim ki 500 dolarla işe başladınız. Bu 500 dolar nereye harcayacaksınız? Amazon'un yazılımına mı? Amazon'da marka tescili mi yaptıracaksınız? Şirket açacaksınız, o parayı hangi yere yatıracaksınız? Ya da ürünü bedava yoldan buldunuz ya da vadeli buldunuz. Bu ürünü taşıyıp götürmek lazım. Depoya koymak lazım. Sayım süreci var. Lansman süreci var. İlk başlangıçta minimum bir reklam ödemeniz olacak. Bunları düşününce yine en az 2-3 bin dolarla başlamanız gerekecektir. Ama tek başına bu para yeterli olmayacak. O ticareti sürdürülebilir yapabilmek için en az bir o kadar parayı hazır yanınızda tutmanız lazım. Çünkü ticarete başlamak farklı ama ticareti sürdürmek bambaşka şeydir. Arkadaş.
Sizce herkes Amazon'da başarılı olabilir mi?
Hayır, herkes olamaz. Neden? Çünkü herkes ticaretçi değildir. Herkesin finansal okuryazarlığı aynı derecede değildir. Yani ticaret yapıp satmak başka bir şey, onun hesabını yapabilmek bambaşka bir şey. Evet, herkes olabilir. Yani bunun iki tane cevabı var. Hem herkes olamaz, hem herkes olabilir. Evet, herkes olabilir kısmındaysa şöyle. İşe başladıktan sonra inat ederek, o da çünkü önünüze çok engeller çıkacaktır, sorunlar çıkacaktır. Sorunları çöze çöze büyürseniz, inat ederek, pes etmeden öğrenmeye devam ederseniz tabii ki başarılı olursunuz. Yani bunun aslında iki tane cevabı var. Hem herkes olamaz, hem herkes olabilir. Ama siz kendinizi hangisini görüyorsanız ona göre davranarak başarılı olabilirsiniz.
Sattığınız ürünleri nasıl buluyorsunuz?
Özellikle Amazon kısmında ürün bulmanın iki yolu vardır. Birincisi teknik yolu, ikincisi organik yolu. Teknik yolu herkesin bildiği yollar. İşte yazılımları alıyoruz. Oraya bazı kriterlere giriyoruz. İşte şu kadar minimum fiyatta olmalı, bu kadar maksimum olmalı, şu kadar adet satmalı, bunun hali hazırda bir pazarı olmalı, şu kategoride olmalı deyip oradan bir ürün listesi çıkarıyoruz. Günlerce oturup onlara bakıyoruz. Ondan sonra ha şu ürün varmış, karlıymış dediğimiz ürün var. Bu herkesin denediği bir şey, klasik. Bir de ikinci yöntem var, organik. Bunu normal yazılımın dışında, özellikle ben birkaç bulduğum ürün oldu. Üretim fabrikayı gezmeyi seviyorum. İmalathaneleri gezmeyi seviyorum. Normal ürünümüzün yüklemesine gittiğimizde sonuçta bizim yüklediğimiz ürünü üretmiyor o fabrika sadece. Binlerce farklı ürün üretiyor. Orada ürünlere bakarak gezerken, orada incelerken bulduğumuz ve risk alarak yatırım yaparak başarılı olduğumuz ürünler de var. Ya sadece yazılımlara takılıp kalmamak lazım. İşte şu da satıyormuş, ben de onu satayım. İşte şu çok karlıymış, ben de ona gireyim. Ben de ona gireyimin yerine normal organik hayatta etrafınıza bakarak da ürünler bulabilirsiniz. İşte ofiste oturuyoruz. Buraya bakabilirsiniz. Evinize bakabilirsiniz. Normal hayatta nelerle uğraşıyorsunuz? İlgi alanınız neler? İşte kredi kartını çıkarırsınız. Oradan ekstraya bakarsınız. En çok hangi alışverişler dönüyor kredi kartında? Yani dünya kadar fikir var aslında. Biz de hem oradan bakıyoruz hem buradan bakıyoruz. Hem yazılımdan bulup başarılı olduğumuz ürünler var. Hem yazılımın dışında organik normal hayattan bir anda ilham alarak, bir anda işte istek uyandırarak bulduğumuz ürünlerle başarılı olduğumuz işler de var.
Dördüncü soru, Amazon'da satış yapma fikrini ilk nereden duydunuz?
Ben de geçen yayınlarda anlatmıştım. O zamanlar işte yurt dışından Amazon araştırırken yerel bir kaynak bulmuştum. Armağan Kızılcan diye bir Amazoncu vardı. Hala o Amazon yapıyor mu bilmiyorum. Yani Amazon'la ilgili ilk böyle bilgiyi yüzeysel de olsa yani bu Amazon'da iş yapılabilir olduğunu o adamdan öğrendim. Hala Amazon'da var mı bilmiyorum ama yaklaşık 6-7 sene önce videolarını izlemiştim. Oradan araştırma yapa yapa öğrendik. Bugünlere geldik.
Amazon'dan önce hangi sektörde çalışıyordunuz?
Amazon'dan önce nakliyecilik sektöründe çalışıyordum. Yani ondan önce 4-5 senelik bir kalfalık dönemimiz var. Anlattığım gibi turizm sektöründe çalıştık. Ondan sonra aktif bir şekilde hem profesyonel anlamda hem sonra kendi işimi kurma suretiyle uluslararası nakliyecilik işindeydim. Yani karadan nakliye yapıyorduk. İşte depomuz vardı. Ürün topluyoruz, yüklüyoruz vesaire. Ondan sonra bu iş yorucu olmaya başlayınca da ben online işlerini araştırmaya başladım. Onu da anlatmıştım. Amazon'a geçtik. Ama Amazon'da iş yapmaya başladıktan 4-5 sene sonra anladık ki Amazon'da bir depocuymuş, Amazon'da nakliyeciymiş. Yani baktığın zaman işimiz şu anda değişmemiş. Sadece ürün satan tarafta da varız. Bir de ürünü depolayan, bunu nakliyesini yapan tarafta da varız. Dolayısıyla nakliyeciydik, depocuyduk. Gene şu anda Amazon'la iş yaparken Aynı sektöre geri dönmüş olduk. Çünkü ileride bu bir iki sene içerisinde Amerika'da depo açma, depo işletme girişimlerimiz var. Öyle planlarımız var biliyorsun. Onu başarırsak gene biz ne olmuş oluruz? Depocu nakliyeci olmuş oluruz. Ama Amerika'da. Haftanın başında pazartesi günü bir enerji kazanalım diye çekim yapmak istedik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.